Hepinize merhabalar arkadaşlar. Konum bildiriyorum.
Derinle kanalındasınız hepiniz.
Hoş geldiniz. Biz bugün neredeyiz arkadaşlar? Şöyle bir kozmetik alışveriş yapalım dedik.
Evet.
Deruşum gel derişim dedim.
Bayağı büyük bir AVM gibi bir yer.
Evet, bayağı büyük bir kozmetik mağazasına geldik. Sizler de geçenlerde videolarda gördüm, yorumlarda istediniz. Derine takma tırnak alalım arkadaşlar ve birlikte takalım bu tırnakları evde sizlerle beraber.
Tırnak. Evet arkadaşlar bu arada.
Siz videoya like atın, o zaman hadi hep beraber tırnaklarımızı seçelim. Hazır mısın Deroş'um?
Evet.
Şöyle önce ben arkadaşlara
Arkadaşlar şey demeyin hani çocuğa tak tırnak mı tak tırnak mı?
öylesine takoz geri çıkarıyoruz evde ya. <laughs> Bakar mısınız şu tırnakların tatlılığına?
Hayır, çok saçma.
Beğenmedin mi? Böyle var. Bak burada kromili var. Bakın çok tatlı arkadaşlar. Çıkı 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 çıkı. Çiki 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 çiki. Burası hep kromili.
Arkadaşlar ben soft sevdiğim için.
Başka yok mu çocuklar için? Aa, burada da var. Bunlar çok tatlı. Aşırı güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Donut çok güzel.
Bence ya bunu alalım. Anne bak ya bunu alalım ya da biz ya da bunu alalım diyecektim.
Bu da çok güzel. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu da güzel. Bakar mısınız?
Ama bir şey söyleyeyim, bu da güzel.
Ben onu beğenmedim. Kuromi, kuromi, kuromi. Artık geldi kuromiden bana.
<laughs> Başlayacağım programımıza.
Başlayacağım kurominize. Yatıyoruz kalkıyoruz kuromi. Yatıyoruz kalkıyoruz kuromi. Bak ben bunu da çok beğendim.
Hangisi sence?
Sizce hangisi? Hadi yorumlarda seçin.
<gasps> Aa, kedi gözü, kedinin gözü.
<laughs> Tut bakayım.
Arkadaşlar cinayet var.
Tamam, şimdi en beğendiklerimizi elinde tut. Bu nasıl? Seçtik mi bundan bir tane? Elimizde var mı? Var.
Var.
Evet, beğenmişiz bir tane.
Anne ne yazacak? Evet, hemen bir cuma mesajı alalım senden.
Az önce ne yazdım? Ata alan Üsküdar'ı geçer ama ahım alan sıratı geçemez. Hayırlı cumalar aşkım. <laughs>
Ben de şey diyeyim mi?
Ne diyeceğim?
Ben çok nankör tanıdım ama hiçbiri kedi değildi. Hayırlı cuma.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi? Ben daha farklılarını da buldum bak.
Bu güzel değil.
Tamam, bu Hello Kitty Kuromi. Onu da istemem.
Başlayacağım melodiye.
<laughs> Bak burada derin sade renkler olanları da var. Bak bu şekilde. Bunlar da tatlı aslında.
Arkadaşlar ben soft seviyorum, böyle soft.
Şöyle baksana, hiç bakmıyorsun ki.
Ben bir soft kızım.
Aa, mor Kuromi var. Şöyle ben size göstereyim.
Bu çok tatlı.
Aa evet, o da güzel derin. Bir tane de onun altındaki de fena değil aslında. Şöyle ben size farklı bulursam göstereceğim arkadaşlar ama bunlar çok güzel.
Anne. Arkadaşlar şöyle iki paket de şey alalım.
Onların içinde çıkıyor zaten.
Çıkmıyordu. Ha, çıkmış.
Bunların içinde var zaten, almamıza gerek yok. Bu şekilde. Derin bak bir tane de burada var.
Anne, anne, anne bir şey.
Bu nasıl?
Çok güzel.
Bakmadan, daha bakmadım bile. Kutunun arkasından böyle takacağım. Bu çok güzel dedim.
Ama ben ona az önce bakmıştım.
Bırak, beni dinlemediğini burada da belli ettim.
Az önce bakmıştım.
Tamam.
Az önce bakmıştım. Yapıyor mu?
Şimdi ben seni dinlemiyorum, küstüm. Az önce de sen benim kalbimi kırdın.
Ya. Aa, anne bir tane de sana seçelim mi?
Ya bak bak nasıl lafı çeviriyor arkadaşlar.
Bir tane de sana seçelim mi?
Kalbimi kırdın dedi mi? Hayır ben takmam, ben protez yaptıracağım. Evet yine yaptıracağım.
Arkadaşlar ama annemin <laughs> protezi
Yok arkadaşlar şaka yapıyorum, yaptırmayacağım. Bir kere yaptırdım. Tırnaklarım mahvoldu.
hep kırıldı içinden.
Uzatamıyorum tırnaklarımı. Çok kötü oldu. 2 ay oldu hala toparlayamadım tırnaklarımı. O yüzden yaptırmak istiyorsanız düşünün, taşının ama sonunda Gülüş ablanızı dinleyin, yaptırmayın.
Öyle. <laughs>
<laughs> Gerçekten yaptırmayın yani, çok kötü. Aslında bir tane soft bir renk bulsam ben de kendime alırım. Mesela bunların farklı bir rengini bulsam.
Ama bu kedi gözü anne.
Kedi göz olsun aşkım, bunun farklı bir rengini bulsam kahve tonunda alırım mesela. Hadi bul bana güzel bir.
Anne bu güzelmiş bak.
Güzel bir ton. Ya dedim ben onu nasıl takayım? Bu nasıl?
Kahverengisi var. Sen hangisi?
Aa koyusu da var. Bunu alayım mı bir tane de ben?
Aa.
Hadi ben de bir tane bunu alayım. Ama onlar da tırnaklarıma uymuyor işte. İçinde çok az olduğu için 2, 4, 2, 4, 8 tane var. Benim 10 parmağım var. <laughs> İnsanların da 10 parmağı var ama neden 8 tane var? Çek bakayım içine. Tutar mısın sen videoyu?
Şöyle.
Evet arkadaşlar, bugün kendime takma tırnak almaya geldim. Takma tırnak alıyorum. Çek. Ha, 2 tane buraya koy, 4 tane buraya koymuşlar. Şimdi bunları baş parmak, orta parmak, işaret parmağı, yüzük parmağı, serçe parmağı. Ben bunu alıyorum çünkü çok beğendim.
Sen de çok güzelsin.
Annem bana bunu alıyor arkadaşlar bugün. Ama kaç?
Annem bana bir toka almış. Komik oldum, çok komik oldum.
Çok komik oldu. Hem de neydi?
Hem de bana bir şey almış. Komik oldum, çok komik oldum.
Komik oldu. Evet şimdi
Olsun. Canım annem beğenmiş.
yeter ki annem beğensin. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Şunlar çok tatlı.
Bu arada bana göre olsaydı alırdım.
Ama ucu kalmış. <laughs> Neyse ben böyle desensiz bir şey alayım ki riske atmayayım taktığım zaman.
Al kırdın kırdın.
Böyle kazalar olabilir.
Al kırdın kırdın.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben de bunu aldım kendime. Kedi göz olanı. Sis ve Luna'nın gözlerini takacağım. <laughs> Derin sen göster hangisini alacağım. Şimdi karar veremedik. Gel dedene söyleyeyim.
Tamam.
Soralım. Gel. Dur bekle.
Dede, dede, dede.
Nerede deden? <laughs>
Sahip çıkalım dedeye.
Dedeciğim. Deden ne diyecek şimdi söyleyeyim mi?
Dede. Dede. Bak sana bir şey sor.
Ya git ya, onlar neymiş öyle, takma onları tırnağına diyecek.
Sana bir şey soracağım. Dede.
Derin sana bir şey soracakmış.
Hangisini alayım?
Neydi bunlar? Ne oluyor?
Sen birini beğen. Takma tırnak. Hangisini alsın Derin?
Aslında.
Tamam. <laughs>
Bakayım. Onu beğendi dedi. Sen?
Tamam. Ben onu verdim.
Tamam. Hadi onu konuda tamam dedim. Koş onları koy gel.
Birini de anneanneme vereceğim mi? İki tane.
İki tane almam. Bir tane alacağım. Bir tane alacağım.
Ama lütfen.
Evde de var çünkü. Hadi.
Lütfen.
Hadi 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 hadi. Onları koyalım. Onları koyalım. Yerine. Hadi yürü bakalım. Let's go. 3 saniyem var. 3 saniye içinde onları yerine takıp yanıma geleceksin. 1, 2, 2,5, 3. Kombinimi çek yapmadık. Kombini deniyor. Bugün etekliydi arkadaşlar.
Ama gözükmüyor bir dakika.
<laughs> Du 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 den. Gel biraz daha gezelim hadi. Bakalım şurada maskeler var.
Mehmet Bey.
Aa, fiyat gör cihazı nerede?
Bu da.
Hadi okut bakalım tırnakları ne kadarmış. Bir benim tırnağımı okut, bir de kendi tırnağımı. Ama bak öyle onun ağzını ben tam kapatmadım benim aldığım tırnağı.
Heh, tamam.
Dökülmesin.
Tamam.
Şimdi buradan okutacağız arkadaşlar.
Mehmet Bey.
Selam.
Ben bunu yardım etmek istiyorum şimdi.
49 TL, tamam tamam. Derincim tamam. <laughs> Diğerini okut.
49 TL.
Aradığınız ürün bulunamadı diye bir daha okut. <laughs> Tamam. Derin şimdi BİM'de çalışanların taklidini yapacak. Derin yapsana. Şimdi ben geleyim, ben müşteriyim, ver onu bana. Şey bakar mısınız?
Bu da.
Ben bunu az önce almışım ama vazgeçtim. İade etmek istiyorum.
Mehmet Bey, anahtarları alabilir miyim?
Yüksek sesle. Kimse yok.
Mehmet Bey, Mehmet Bey, anahtarları alabilir miyim?
Yüksek sesle.
İade gerekiyor da. Sizden alacaksınız.
Aslında daha güzel yapıyor da yapmadı şimdi burada.
Ay niye boynum bana ya?
Tamam. Tamam bırak. Tamam hadi bırak, biz bunları ödeyelim. Sonra dedenlerle gezelim biraz. Hadi gel kasaya gidelim. Aa, sana saç kremi bakalım gel. Gel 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 gel. Derin, aynalara bak. Çok tatlı. Bunlar ne?
Para.
Tarak. Tarak bakın. Aa, tarakmış.
Ay bebeğe bak.
Çok güzel. En güzel ayna hangisi seçelim? Derin.
Uy.
Derin, ben rüyamda hamileydim. <laughs> Evet.
Allah korusun.
Sen çok üzülüyordun.
Ağlar.
Kardeşim olacak diye.
<laughs> Erkek miydi kız mıydı?
Bilmiyorum ama sanki erkekti.
Çok.
<laughs>
Bu.
Derin o kadar güzel aynanın içinden bunu mu beğendin gerçekten?
Evet.
Ben sana çok güzel bir tane bence benim beğendiğim daha güzel.
<gasps> Ayna kırılmış. Ayna kırılmış.
Bak bu daha güzel. Ama zaten ayna almayacağız.
Bakayım.
Bakmamıza gerek yok.
Girl power.
Hadi gel onu bırak. Sen bir şey istiyordun. Gel ona bakalım.
Şey mi? Göz kalemi.
Evet hadi gel beni onlara götür. Gel bakalım.
Bakın arkadaşlar.
Du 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 dun du dun.
O ara giderken size bir
Aa dedim bak. Pedikür topu.
pedikür. Arkadaşlar o ara biz gidene kadar size şarkı söyleyeyim.
Evet.
Bu arada ben Esila her aradığımda bunu söyleyeyim. Kanka görüşürüz.
<laughs> Ama senin ne anlattığını ben anlıyorum.
Görüşürüz.
Arkadaşların anlamadı ki şu anda. Esil bu şarkıdan çok sıkılmış, bıkmış. O yüzden duymak istemediğini Derin'e söyledi. Derin de Esil her aradığında direkt tı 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 den diyor. Esil direkt Derin'in yüzüne kapatıp sonra tekrar arıyor. Olay bu. <laughs> Tamam yürü bakalım.
Anne bak sana eminim alalım ama emin kalmamış.
Flormar. Yap bakayım Flormar'ın taklidini yap.
Flomar. Flomar.
Derin bunlar çok pembe. Çok çirkin pembe.
Hayır bak böyle. Güzel.
Evet çok pembe. Bak bu daha tatlı.
Tamam. Hangisi daha güzel?
100 lira almam ya. Bunlar gratis.
200 lira mı?
100 lira gratis de indirime giriyor. 30 liraya düşüyor bunlar. 38 liraya düşüyor. O zaman alayım ben. Devir tasarruf devri arkadaşlar.
Bak anne.
Mavi. Hayır almam.
Anne aldın mı?
Ne bu anneciğim?
Ne bileyim anne.
Gloss. Ne yapacağız? Ev gloss dolu. Aa bak burada da kalemler var bak. Burada da kalemler var. Bunlar eyeliner.
Arkadaşlar bunu asla almayın bu arada.
Eyeliner ama bunlar.
Ha, eyeliner kalem. Kalem.
Hı.
Bak hiç geçmiyor arkadaşlar. Ben Bismillahirrahmanirrahim.
Gerçekten mi? Sen burayı standı salladım.
Ben bunu almıştım. Hiç geçmiyor. Ya anne böyle geçmiyor.
Sürdüğünüz zor çıkıyor. Evet zor çıkıyor. Hatırladım. Hatırladım. Başka neye bakabiliriz? Oje zaten oje dolu ve kullanmıyoruz. Ben oje sürmeyi çok sevmiyorum.
Bu renk çok tatlı. Ay, bu renk çok tatlıymış bu.
Oje sürmeyi sevmiyoruz Deroş'um. Yani çıkarması etmesi çok zoruma gidiyor arkadaşlar. O yüzden sürmüyorum.
Arkadaşlar biz ayda yılda bir sürüyoruz böyle.
Evet aynen öyle. Derin doğru söyledi arkadaşlar. Bak şurada parfümler varmış. Sıkmayalım. Çünkü üzerimize sinmesin. Ben eskiden parfümlerden çok kullanırdım bu markadan arkadaşlar. Anneleriniz, ablalarınız biliyordur.
Çok güzel değil mi?
Bak. Bakayım. Ne o?
Hala taş. Hala taş.
Halatır.
Ben küçükken öyle diyordum. Hala taş.
Evet. Bence yeter. Alacağımız başka bir şey yok diye düşünüyorum.
Evet arkadaşlar bak hadi.
Bu tarafa geçelim.
Evet arkadaşlar.
Bunlar neymiş? Makyaj temizleme mendili diyor. Ama burada başka bir şey. Bu güneş kremiymiş. Bunlar makyaj temizleme mendili.
Bu.
Evet. Bunlar neymiş? El ve vücut losyonu 15 lira diyor.
Başka alacağımız bir şey var. Saç fırçası. Aa, ama bunlar çok büyük.
Evet. Aa.
Şunlardan alalım mı bir tane? Ama bunlar da çok sert.
İnce ve.
Evet, aşırı sert. Şunların incesi olsaydı alırdık.
Hadi başlayalım.
Ya bir şeye bakıyorum ya. Aa arkadaşlar bakar mısınız? Şunların tatlılışlığına. Çok güzel.
Tatlılışlığına mı?
Tatlılışlı. Tatlılış.
Senin gibi.
Çok güzel.
Senin gibi.
Ya arkadaşlar ben bu kızı ne yapayım ya? <laughs>
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz bir tıkla abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.
Bye.
Bye.
<laughs>
Bye. Bye.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene kadar hepinizi çok seviyorum.
Şimdi
Bir sonraki olmadı. <laughs> Hayır, susar mısın?
evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza hala abone değilseniz bir tıkla abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşçakalın.
Bye.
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 <laughs>
Bye.
Ve
Bye.
bye bye.